Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz gün hardcore oynayacağız. Bedrock oynuyorum şu anda. Eğer mikrofonum olursa Zava'dan da oynayacağım. Hatta canlı yayın açacağım. Ama şu anlık mikrofonum olmadığı için bir şey yapamıyorum. Şimdi de, oyuna devam et seçeneği şu anda çalışmıyor. Ha, çalıştı. Güzel bir yerde başlamışım bu arada. Köy var arkamda lan. Çok güzel bir şeyden oldu ama neyse. Hadi başlayak. O zaman. Etrafta hiç Minecraft hesabımı çalmayın bari. Neyse. Şu anda bu eşyaları eşyaları almam gerekiyor. Çünkü hardcore yani malum. Bu arada arkadaşlar bir tane mod yükledim. Görüyorsunuz işte bu modu zaten. Etrafta farklı inekler, koyunlar arasında farklı canlılar da olacak. Daha güzel olabilir diye düşünmüştüm. Bu arada bunu hep partslarla yapacağım. Çünkü yüz günü bir yanda da yapamam yani, saatlerim gider. Neyse, etrafta şu anda başka bir canlı görmüyorum ama olacak yani illa. Ben şimdi buradan bir crafting table yapacağım. Crafting'e şöyle bir tane çubuk yapacağım. Etrafa bir bakalım abi, belki demirci vardır. Blacksmith vardır yani. Çünkü köydeyiz yani, olabilir. Blacksmith. Blacksmith var. Şimdi buradan aşağı indim. Burayı aç. Buraya bak. Yani güzel. İlk baştan demir set olmaya başladım ha. Demir kasma çıksaydı çok güzel olurdu ama. Neyse, craftlarım en, en azından artık bir demir demir kılıcım var derken abi burada da blacksmith var. İki tane blacksmith. Mükemmel abi, mükemmel. Hadi bir ee, Neyse beş tane obsidiyenim oldu bu arada. Yedek zırh, bir tane daha kılıç. Çok güzel bir şey de olacak bu arada. Arkadaşlar bu arada hiçbir şekilde Bedrock oynadığım için hile kullanamıyorum. Yani eğer bir şey olursa bir sakın sen hile kullanıyorsun demiyorum. Çünkü burada hileleri açamıyorum. Hiçbir şekilde. Açmayı bilmiyorum çünkü. Bir de şuradan ekmekleri almayı unutmuştum. Burada gelmek işte. Almaya gelmiştim. Allah. Söyle. Bak. Hani Ramazan'dayız ya. Ya o yüzden öldürmeyeceğim sizleri. Arkadaşlar bu arada oruç tutanları bunların orucu kabul olsun. Allah kabul, kabul etsin. Sin. Normalde domuzları keserdim ama Kurban Bayramı'ndayız diye ben hardcore'lardasında domuz eti yemiyorum. Bir tek basarım için yemiştim Zava'da. Bilgisayarım var olduğu için orada Minecraft oynuyorum işte. Şunları alalım. Sonra kılıçı daha hızlı mı geliyor? Şimdi abi. Bunları teker teker basacağım. Asır sinir bozucu. Sinirimi bozdunuz. Zaten Bedrock'tayız diye diye Mozang sonunda da Bedrock'da hardcore getirdiği için oynayalım işte yani. Getirmiş o kadar zahmet etmiş. Bu arada köy çok güzel oldu ya, köyün olması. Şöyle bam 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 bam. elli üç tane abi ekmek, mükemmelsin sen. Hiç acıkmadım.
Bu biraz garibime gitse de acıkmam iyidir abi. Ben bence demir kasmaya craftlıyım. Herkes şurada yandan yapar ama ben abi böyle yapmayı seviyorum. Baltayı taştan yapacağım çünkü demirim zaten kısıtlı var. Bir tane kalkan craftlayacağım. Bu arada bu seride oyunu bitirmeye çalışacağımı söylemeyeyim yani. Oyunu bitirmeye çalışırken ölürüm falan, üzülürüm. Bu arada Bedrock'ta şöyle bir şey var. Köylü uyandırmadan uyu uyuyabildim ben şimdi. Ben böyle bir şey mi vardı? Bilmiyordum. Kaç? iki, bir. Bu arada arkadaşlar siz Minecraft sürümünde ne zaman başladınız? Ben bir yedide başladım hocam. Efsane bir sürümde. Bakayım abi. Bu abimiz bir şeyler satıyor mu? yirmi bir zümrüt. Hayır. Hayır abi. Ölemem. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ay, ay, ay. Oyun şu an acayip kasıyor. Hayır. Serimi kaybedemem abi. Hayır. Benim bir eve girip durmam lazım. İşsiz köylü. Sabah oldu. Alo. Alo, sabah oldu. İşsiz köylü. Ben mi uyandıracağım illa seni ya? Allah Allah. Sabah oldu gerizekalı köylü. Ben odun kastım mı diye bir sorguladım kendimi. Doğru geçtim, odun tarafta çünkü. Tamam. Abi diğer elimde dursun şimdilik bu. Şimdi gelsin bakalım o iskelet. Bedrock sürümünde en güçlü şey kılıç bu arada. Yani kılıç kullanacağım hep. Normalde bal ama Java'ya özel bir şey arkadaşlar bu. Gel. Abi. Öldürdüm. Az önce iki kalple hayat kurtuldum ya. Öleceğim sandım, bir asır korktum. Ben bir de fırın yapmama gerek yok abi. Şuradan iki tane fırın al. Ah. Şuradan biraz kırık tas alayım. Daha kırık tası yeni kazıyorum, demir set olacağım yani.
Şimdi kendime, kendime güzel bir set yapmak istiyorum. Çünkü yani bir tek pantolon ve botla olmaz. Bu yüzden eski dostumu keseceğim. Eski dostu bence bilmeyen yoktur ama yine söyleyeyim de. İşte buradasın. Bu arada bunlar tek atıyor yani hardcore'da oynadığımız için. Aslında dikkatli olmam lazım. Uzun zamandır da Bedrock oynamıyorum. Ölecek bu, ölecek, ölecek. Ben çok mu güçlüyüm abi? Bu adam nereye öldü? Şimdi kendime bir göğüslük yapayım bence abi. Göğüslük iyidir. Göğüslük. Tamamdır. Köyden bir adet yatakla alacağım ama ondan önce benim bir biraz odun kasmam lazım abi. Envanter düzenim mükemmel bu arada. Abi envanterim ve dur bir dakika, iyi düzenleyeceğim şimdi. Böyle şöyle koyalım. Bloğum olsun. Bir de blok da kasmam lazım. Çok eğleniyorum lan hardcore oynarken ben. Böyle öleceğim diye korkuyorsun ya, o korku. Şey, şu anda hardcore'un birinci gününü atlattık. Kaldı şimdi doksan dokuz gün. doksan dokuz gün sonra oluyor ama benim illa yine eşniyorum çünkü şu anda sabahın onu yani video başladığında dokuzdu. dokuz bilmem kaçtı hatırlamıyorum. dokuz dokuz elli beşti. Biraz zaman çok az geçmiş de olabilir. Bilmiyorum yani. Biraz daha odun kıracağım abi söyle. Odun lazım olacak ve işte böyle çünkü. Abi kitapçı da kitap da lazım.
Kitapçı, kitapçı, kitapçıların kit. Abi ben senin kitapları çalıyorum, haberin olsun. Bakın abi, adamın gözünün önünde yapıyorum. Bak bir şey yapmıyor. Ben bunu alıyorum, kaçıyorum. Ağla. Sen nasıl bir anda surdaki işi aldın hocam? Abi bakın Bedrock cidden bozuk. Buradan surdaki işi aldı. Yemin ederim kafayı yedirecek bu Minecraft bana, neyse. Devam. Let's go. Şimdi evime aklıma gelen ilk şey mükemmel bir ev yapmak ama ondan önce, o mükemmel evden önce benim bir adet yatağa ihtiyacım var. Köyden yatak almadan ben neden gidiyorum? Stronghold bence bu tarafta ya da bu taraftadır bu arada. Bana öyle geliyor nedense. Bu tarafa ilerleyeceğim. Belki bir şeyler falan vardır. Arkadaşlar bu arada like atmayı da unutmayın. Şimdi sudan patatesleri alayım. Video çekiyor. Şimdi arkadaşlar bu arada yüz gün hayatta kalmak kolay mı olacak, zor mu olacak hiç bilmiyorum. Normalde ilk videom Minecraft olacaktı ama Minecraft'ın bozulmuştu, açılmıyordu. Brawl Stars çekmek zorunda kalmıştım. Brawl Stars'ı da ben çok seven bir insan değilim yani. Ne kadar kadar eski bir oyuncu olsam da bu arada bunları kıralım. Bunlar, bunlar güzel şeyler abi. Onların içinden benim yaptığım kendi iksirim çıkıyor. Çıkmış mı çıkmamış. Hangi iksir diyecek olursanız sürpriz. Şimdi altına avuçla bunu yaptığımda altmış dört tane muz geliyormuş. Bu arada söyletle bunları çoğaltabiliyoruz. Bir çoğaltalım abi. Ben bunu unutmuşum. <laughs> İki saniyede unuttum ben bunu. Bakın yani az önceki yemeği şu anda tost yaptım yani. <laughs> Envanterim yemek doldu.
Şimdi burada bir sürü et çeşidi var. Burada mısır da var bu arada. Mısır nasıl yapılıyormuş? Bundan yapılıyormuş. Bunu yememem lazım. Bu arada bu şey direkt beni öldürüyor. Yani benim mesela o kovada bir şey vardı ya. Böyle. Bakın bu mu? Bu var ya ve bu. Bunlar tek atıyor. Direkt öldürüyor. Lan. Yıkık portal, yıkık portal. Çok iyi, çok iyi abi. Acıktım lan biraz ekmek. <laughs> Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu part part olacağı için direkt part ikiyi sakın geçmeyin çünkü ki yani mesela part iki izlemeyin, direkt part üçü atlamayın çünkü hiçbir şey anlayamazsınız. Anlayamazsınız direkt yani bildiğiniz anlayamazsınız. Neyse şimdi böyle yaptık. Tık, bu şimdi açılacak değil mi? Değil mi? Şimdi burada o koruma dört. Biraz şanslıyım. Altın elma. Biraz da obsidyen. Ve çakmak. O zaman let's go. Ama bundan önce kendime güzel bir ev yapmalıyım. Hmm, abi ben nereye açtım? Neyse. Şimdilik küçük bir ev yapacağım. Ama ondan önce beş, bir, bir ikinci güne gidelim. İkinci günde yapacağız. Ve Hardcore Minecraft'ın ikinci günündeyiz. Bu arada bunları part part yapacağımı dedim ya. Her on günde bir. on gün işte mesela yirminci günde bırakabilirim. yirmi beşinci günde bırakabilirim. Yani videoyu çok uzun da yapmak istemiyorum. on yedi dakika olmuş yani. Ne? Şimdi bunu böyle koy, bunu böyle koy. Ve bu altın bloğunu kırıp al. Abi altın bloğu uçtu gitti ya. Öf.
Kitabın ismi neden sarı gözüküyor? Özel bir eşya mı bu hacı? Şimdi neyse. Güzel evi evi yapmak isterdim ama güzel bir ev yapamayacağım. Hadi bir çıksın ya. Kendi iksirim çıkma ya. <gasps> Abi medkit çıktı, medkit. Çok iyi abi. Çok iyi bu medkit. Öleceğim sırada bunu basacağım. Şu anlık çok bir malzemem olmadığı için çok güzel bir ev yapamayacağım ama en azından kafamı koyabileceğim bir ev olsun. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Soğuduğunu bir kırayım. Odunum bitiyor. Ya kırık tas da kasmam lazım. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup biraz malzeme toplayıp geliyorum. Biraz.